Azıcık daha çözülecek.
Herkese merhaba. Eyüp Yıldız YouTube kanalı ve Facebook sayfasına hoş geldiniz. Şiir gibi bir ilk yarıyı geride bıraktık. 3-0'lık bir skor var. Hep sizlere söylediğim bir nokta vardı. Yani 4-4-2'de orta sahayı merkezi kapatamıyoruz. 3-5-2 Icardi ve Osimhen'li sistemle bizim için ideal olabilir demiştim. Yani şiir gibi bir top oynadık. Bir pozisyonda Barış Alper geriye dönmekte geç kaldı. Bir pozisyonda da Yunus Akgün geç kaldı arkadaşlar. Onun dışında hücumda, savunmada kusursuz bir Galatasaray izledik. Yani ilk yarı 3-0 ama 4-0, 5-0 bitmesi gereken bir maçtı. Çizgiden iki tane kalecileri inanılmaz top çıkarttı. Yine bizim bu hücum oyuncularımızın kaçırdığı goller var. Direkte patlayan toplar var. Yani inanılmaz bir ilk yarıyı sevgili arkadaşlar geride bıraktık. Galatasaray'ın 3-5-2 oynayabileceğini, özellikle kanat beklerini doğru seçerse bu dizilişte Icardi ve Osimhen'in haksız rekabet yaratabileceğini görmüş olduk. Açıkçası beni çok heyecanlandıran bir karşılaşma oldu, bir ilk yarı oldu. Sizler de görüşlerinizi paylaşın. Haklı çıkmanın açıkçası Galatasaray'ın bu sisteme uygun olduğunu ilk söyleyenlerden biriydim. Haklı çıkmanın da kendi adıma gururunu yaşıyorum. Erdal Saçık burada. Erdal abiyle beraber izliyoruz zaten karşılaşmayı arkadaşlar. İkimiz de takımı çok beğendik. Uğur Türkan 3-5-2 gerçekten bizim için en ideal diziliş demiş. Şimdi bakın, hücumdaki performansımızı apayrı bir yere koyuyorum. İnanılmaz bir hücum performansı ortaya koyduk. Osimhen'in kaçırdığı gol var. Icardi'nin çizgiden çıkarttıkları pozisyonu var. Yunus, Barış'ın pozisyonları var. İnanılmaz bir ilk yarı oynadık. Ama burada kritik bir noktanın bir daha altını çizmek istiyorum. Bir pozisyonda Barış Alper Yılmaz, bir pozisyonda da Yunus Akgün adamların hızlı atağında geriye yeterince koşamadılar, hızlı gelemediler. Buna dikkat etmemiz lazım. Eğer biz kanat beklerden bir sıkıntı yaşamazsak, hücumda üçüncü bölgeyi, savunmada da birinci bölgeyi kalabalık tutmayı başarırlarsa muazzam bir sistem bizim için. En doğru sistem diyebiliriz arkadaşlar bu oyuncu grubuyla. Evet, Soner Yücel ilk yarı rahat altı atılırdı. Onların da tabii iki tane tehlikeli atakları oldu. Günay'ı da tebrik etmek lazım. Yani Muslera gibi bir kalecinin arkasında bekleyip sürekli kendini hazır tutmak, hazır olmak çok kolay bir iş değil arkadaşlar. Günay da önemli bir katkı veriyor. Onu da tebrik etmek lazım. Davidson, Abdülkerim, Kaan Ayhan kritik noktalarda devreye girdiler. Bir de dikkat ettiyseniz Top bizdeyken arkadaşlar stoperlerin arasını açıyoruz. Yani top Galatasaray'dayken Abdülkerim sol bek, Kaan Ayhan sağ bek, Davinson Sanchez de merkezde oynuyor. Top rakibe geçtiğinde birbirlerine yaklaşıp Yunus Akgün ve Barış Alper Yılmaz'ın savunmayı beşlemesini bekliyorlar. Ya bu aslında hani benim çocukluğumun çizgi filmidir. Voltran'ı bilirsiniz değil mi? Voltran'ı oluşturmak. Herkesin bir görevi vardır. Hepsi bağımsız arabalardır ama işte güçlü bir tehdit olduğunda, güçlü saldırgan bir robot çıktığında karşısına Voltran'ı oluştururlar. Bu bunun gibi bir şey arkadaşlar. Hücumda başka bir kurgu, savunmada bambaşka bir kurgu. Şu anda ilk yarıda bunu iki pozisyon hariç çok iyi yaptık. O iki pozisyon dışında çok iyi yaptık arkadaşlar. İnşallah Yunus ceza almaz. Çünkü Yunus Akgün inanılmaz bir iş yapıyor arkadaşlar. Mertens'le beraber topu kaptıkları anda dikine oynayıp dribling yaparak rakip savunmanın dengesini bozuyorlar. Sağ kanatta da Barış Alper Yılmaz'ın tabii kaçırdığı bir gol var. Bir tane yanlış tercih oldu. Bir tane Erdal abiyle isyan ettik. Vuruş konusunda sıkıntı yaşadı. Ama genele baktığımızda, totale baktığımızda biz hücumda durdurulması çok güç bir takım görüntüsü verdik. Defansta ise öyle ağam şahım çok büyük, çok tehlikeli bir takım pozisyonlar, çok krize girecek bir takım pozisyonlarda vermedik. Bu da önemlidir sevgili arkadaşlar. <clears throat> Soner Yücel demiş ki abi sanki yıllardır bu sistemle oynuyorlar gibi. Bazı eksiklerimiz var. Pratik yaptıkça bunları düzelteceğiz. Onu da söyleyelim. Emrah Şahin kardeşim demiş ki iyi yayınlar dostum. Bu Saray'ı, Davinson'ı takıma kim kazandırdıysa ellerinden öpmek lazım. Ama Kasımpaşa'dan sonra skor hala güven vermiyor. Yok, o bir akıl tutulmasıydı. O kadroda çok büyük bir rotasyon vardı o kadroda. O rotasyonla beraber değerlendirmek lazım. Biz o gün bir akıl tutulması yaşadık. Bir şımarıklık söz konusuydu sevgili arkadaşlar. Bunları da unutmayalım lütfen. Yani evet 2-0'dan 2-2, 3-0'dan 3-3 bunlar ayrı hikayeleri vardı. Buradaki hikaye bambaşka. Buradaki hikaye şimdi Mertens'i biz kaçta değiştirmeliyiz? Orada beni ne zaman oyunu alacaklar diye bekleyen bir Michy Batshuayi var. Onu ne zaman alacağız? Bunlara bakmak lazım. Yani takımı korumak lazım. Kaan Ayhan'ı korumak lazım. Davinson'ı korumak lazım. Buradaki kritik nokta bu sevgili arkadaşlar. Buradaki kritik nokta bu.
Sevgili Uğurcan'a teşekkür ediyorum. Uğurcan Özdemir like atalım, abone olalım demiş. Uğurcan sağ ol hatırlatma için. Tuğberk Yıldız demiş ki bu dizilişte Mertens'in problem yaşayacağını düşünmüştüm ama Icardi orta saha gibi oynadığı için problem yaşamadık. Icardi'yi bağlantı oyuncusu olarak kullanıyor. Bunu zaten bir röportajda Okan Buruk söylemişti. Ben an itibariyle Icardi'yi Osimhen'le beraber kullandığımda bağlantı oyuncusu olarak düşünüyorum. Onun top rakipteyken orta sahaya yakın durması, hücuma çıktığımızda da Osimhen'in bir tık gerisinde yer alması benim için değerli demişti. Açıkçası o da bunu başarıyla yapıyor. Yani zaten pasör bir futbolcu olduğunu, oyunu dağıtabilen bir futbolcu olduğunu her zaman söylemiştim. Her zaman sizlere aktarmıştım. Bugün o özelliğini, o nosyonunu da sahaya yansıttı arkadaşlar. Sara değil mi? Sara'yla ilgili çöp diyenler, bu Sara Galatasaray'ın futbolcusu olamaz, bu Sara'yı bir an önce kim aldıysa hesap versin diyenler şu anda Sara övüyorlar. Uğur Baş hoş geldin. Teşekkürler, selamlar. Niyazi Sarı benim aşkım Galatasaray işte bu demiş. Peki biz sabırlı olalım, sabredelim. Okan Hoca hatalarından ders çıkartan bir teknik direktör. Okan Hoca'ya güvenelim dediğimizde bizi bir takım şeylerle suçlayanlar ne düşünüyorlar acaba şu an? Neler söyleyecekler acaba? Takımda bir tane bile kötü oynayan yok. Ama dikkatli olmamız gereken noktalar var bakın arkadaşlar. Çok dikkat etmemiz gereken noktalar var. Hızlı hücumlarda iki tane kanat bekimizin kadraja girmesi lazım. Kadraja giremezlerse ben rahatsız olurum. Bir pozisyonda Barış Alper ortalıkta gözükmüyordu. Bir pozisyonda da Yunus Akgün ortalıkta gözükmüyordu. Takımın tek problemi de bu. Hızlı ataklarda Yunus ve Barış'ın geriye hızlı koşması, savunmayı beşlemesi. Çünkü eğer onlar geriye koşamazlarsa, özellikle atak yapılan kanatta oynayan kanat bek geriye hızlı koşamazsa problem yaşarız. Kolay pozisyon veririz. Savunma sıkıntısı yaşarız. Bunu da unutmayalım. <clears throat> Raket Tool demiş ki 3-5-2 müthiş. Yani burada tabii Musa Yıldız bu kadroyu verdi ama bu 3-5-2 sisteminin Galatasaray'a daha uygun olduğunu, 3-5-2 sisteminde oynamanın Galatasaray için daha doğru olduğunu da ben size haftalardır söylüyorum. Çünkü bizim 4-4-2'de ortada orta sahayı kaplayacak, kapatacak çift yönlü futbolcu eksiğimizin olduğunu hep sizlere aktardım arkadaşlar. Bizde çift yönlü futbolcu eksiği var. Torreira defansif ağırlıklı, Gabriel Sara ofansif ağırlıklı. Bu bağlamda 3-5-2 yapıp orta sahayı üçlü tutmak, kanat beklerini koşturmak bizim için daha mantıklıydı. O sisteme de bugün geçiş yaptık ve o sistemin mimarlarından biri de Gabriel Sara'ydı. Onu da tebrik edelim. Mesaj atmış. Sistemden dolayı bazen yerleri karıştırıyor oyuncular.
Bir, ikincisi pratik olayıdır arkadaşlar. Bir konuda ne kadar çok pratik yaparsanız o kadar tecrübe kazanırsınız. Benim ilk yaptığım YouTube yayınlarımı izleyin. Şimdi bilmem kaç bininci yayınımı yapıyorum. Bunu izleyin. Arada da fark oluyor. Yani internetim sıkıntı yaşamazsa kendimi geliştirdiğimi düşünüyorum. Pratik yaptıkça kendini geliştirebilirsin zaten. Bu takım da bu 3-5-2 oynadıkça kendisini geliştirecektir düşüncesindeyim. Evet. Mertens bir de Yunus'un temposu oldu. Şimdi Eyüp abi. Şimdi biz Erdal abiyle bir pozisyon izlerken ben özellikle değiniyorum ki işaret koyuyorum. Sonra o konuya değineyim. Arkadaşlar Yunus'un tamamlayamadığı, faulle durdurulduğu bir pozisyon vardı. Hatırlıyor musunuz? İnanılmaz. Orta sahaya yakın aldı. Ceza sahasına yakın bir noktada ya düşürüldü ya da etkili bir pas çıkartamadı. Ama onun o dikine oynaması, hatta isim vererek söylüyorum, onun o Rafa Silva gibi oynaması Galatasaray için çok değerli. Gabriel Sara da böyle oynuyor. Biz eskiden neye kızıyorduk? Çok fazla yana geriye pas yapan futbolcu vardı. Şu an Yunus dikine oynuyor, Barış dikine oynuyor, Mertens dikine oynuyor. Icardi bağlantı oyuncusu ama Osimhen'e dikkat edin arkadaşlar. Belki bir Yunus Akgün çabukluğu yok ama güçlü dribling yapıyor. Omuzunu çok iyi kullanıyor. Bacaklarını çok iyi kullanıyor. Topuna dokundurtmuyor. Bu da Galatasaray'ın en büyük avantajı arkadaşlar. Evet. Sevgili arkadaşlar, devre arası yayınımızı tamamlıyorum. Maç sonrası Mehmet Toygar'la karşınızda olacağız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. İnşallah ikinci yarıda da gollerimize devam edeceğiz. Rahavet olmadan Galatasaray bugün bir gövde gösterisi yapacak. Yayını izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Maç sonu yayınında görüşmek üzere. Hoşçakalın.